Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sağlık açısından çok çok faydalı olan elma sirkesi yapımını tarif etmek istiyorum. Elmalarımızı güzelce bir çeşme suyuyla yıkadım arkadaşlar. Üzerinde kireç kalıntılı olabilir diyerek bir de içme suyunda yıkadıktan sonra en az 24 saat bekletip iyice kurumasını sağlıyoruz. İyice kuruttuktan sonra arkadaşlar çok ufak bir şekilde doğruyoruz. Elmamızın arkadaşlar içindeki çekirdek kısımlarını muhakkak çıkartıyoruz. Çünkü çekirdeklerini suda jelleşme yapabilir ve çok ufak ufak bir şekilde doğruyoruz. Şişelerimizi deterjanlı suyla muhakkak yıkıyoruz ama ondan sonra tekrar bir kaynar suda tek olarak bir tekrar yıkıyoruz. İçerisinde deterjan kalıntısı olmasın. Sonra elmalarımızı şişenin bir yarısına kadar ilk önce bir dolduralım. Ölçümüzü arkadaşlar şişemizin yarısını bir parmak geçirecek şekilde dolduruyoruz. Üzerine de içme suyu ekliyoruz arkadaşlar. Suyumuzu eklerken arkadaşlar üst kısmından iki parmak aşağı ekliyoruz. Çünkü asitlenme olayında, köpürme olayında taşmasın diyerek. Suyumuzu da ekledikten sonra arkadaşlar kapağını kapatıyoruz. Çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tık açık kalsın ki böyle bir iyice asitleme ve sıkışma olayı olmasın. Diğer şişemin ağzına da arkadaşlar eldiven kapatacağım. Pudrasız olması gerekiyor. Eğer pudrasız eldiveniniz yoksa pudralı eldiveni yıkayıp kuruttuktan sonra da geçirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 1-2 gün bekledikten sonra 1-2 gün bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra suyumuzun tadına bakarak şeker oranını ayarlayacağız. Şu an 1-2 gün beklemeye alalım. Birazcık da kırmızı elmadan yaptım arkadaşlar. Yine kırmızı elmayı çok ezilmiş birazcık bir mürdüm eriği vardı. Onu da arkadaşlar içerisine katıyorum. Bir şişemizin. Yani karışık meyvelerden de yapabilirsiniz. Sirkenin yapımı bütün meyveler için aynı arkadaşlar.
Üzerine suyunu ekliyoruz ve üstüne de muhakkak yaptığımız tarihleri atıyoruz. Şimdi kapağını çok sık kapatmamak şartıyla şöyle bir tık açık bırakarak kapaklarını kapatıyoruz. Sirkelerimizin bulunduğu ortam ısısı en düşük 22 derece olması gerekiyor arkadaşlar. Bizim şu an derecemizde 24, ısı derecemiz gayet iyi. Evet, 1-2 gün bekledikten sonra şimdi şeker oranını ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın meyvelerimiz de yukarıya çıktı. Fermente olayı da başlamış bir durumda. Şimdi elimize 100 milimlik arkadaşlar suyumuzu alıyorum. Ve bir su şişesinin kapağından arkadaşlar dolu dolu 2,5 kapak şeker ekliyorum. 1, 2, buçuk. Tabii ki arkadaşlar bu tatlandırma olayını doğal pekmez ve balla yapmak en güzeli ama şu an elimde doğal pekmez ve bal olmadığı için, market ürünleri olduğu için onlarla yapmıyorum. Şekerle ayarlayacağım. İnşallah doğal bulduğum zamanlar pekmezle balı o zaman da onlarla yapacağım arkadaşlar. Şimdi şekerimizi iyice eritiyoruz. Ve şu an sirkelerimizin ağzını açıp tat oranlarını kontrol ediyoruz. Demir kaşık kullanmayalım arkadaşlar asla. Evet, şeker oranlarımız çok az. Bardaktaki kıvama göre. Şimdi arkadaşlar bir fincanımızı alalım. Sirkemizden birazcık suyumuzu alalım. Bunun içerisine toz şeker ekleyerek arkadaşlar ve toz şekerimizi tekrar sirkemizin içerisine ilave ederek karıştırarak aynı bu ikisinin şeker oranının aynı olacak şekilde ayarlayalım. İlk baştaki elmamızın kendi kaşığıyla karıştıralım arkadaşlar.
Şekerimizi erittikten sonra arkadaşlar içerisine ekliyorum. Birazcık yine dibinde kalmış. Onu da iyice, iyice bir eritelim. Arkadaşlar muhakkak sirkemize kullanacağımız tahta kaşığımız olacak. Asla bunu deterjanla yıkamayacağız arkadaşlar. Suyla durulayıp kurulayacağız arkadaşlar. Bakın ben üzerine sirke de yazdım. Sadece artık bunu evdekilere tembihledim. Hiçbir şeyde kullanmayacağız. Sadece sirkede kullanacağız. Duru suyla yıkayıp kaldıracağız. Ben bir şişeyi ayarlayıp göstereceğim arkadaşlar. Gerisini de zaten aynı yöntemle yapacağım. Evet, diğer ikisini ayarladım arkadaşlar. Aynı işlemi böyle bir şekilde devam ettiriyorum. Şeker oranlarımızı ayarladım arkadaşlar. Şeker oranı ayarladıktan sonra her gün arkadaşlar bir kere alttan karıştırmamak şartıyla sadece bu şekil üstten günde bir kere veya iki kere bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Meyvelerimiz çökene kadar. Meyvelerimiz şu an üstte fermente olayı başlamış demiştim. Üste çıkmışlardı. Şimdi artık tekrar şişenin alt kısmına inmesini bekliyoruz. Her gün olsun, gün aşırı olsun. Bu şekilde arkadaşlar sirkelerimizi karıştırıyoruz. Yine ağzını çok sıkmamak şartıyla bir tık açık bırakarak kapatıyoruz. Bir tanesini eldivenle yapıyorum arkadaşlar. Onu da denemek istiyorum. Şeker oranımız arkadaşlar az olursa fermente olayı durur. Sirke oluşumu daha geç olur. Oda ısımız için de aynısı arkadaşlar. 22 derecenin altında olursa yine sirkemizin fermente olayı yavaşlar ve sirkemizin daha geç oluşmasını sağlar. O yüzden bunlara dikkat edelim. Şimdi dediğim gibi her gün bir iki kere karıştırarak meyvelerimizin alt kısmına çökmesini bekleyelim.
Eldivenimiz bu arada bay bay etmeye başladı arkadaşlar. Eldiven mi kapak mı sorusuna arkadaşlar bir açıklık getirmek istiyorum. Normalde ne yapıyorduk arkadaşlar? Kapağımızı bir tık açık bırakıyorduk. Yoksa asitlenme olayında patlama durumu çok yüksek. Ama eldiven olayında diyelim ki bir müddet evde olmayacaksınız ve kavanozlarınızı karıştıracak kimse yok. İşte pudrasız eldiven en önemli yardımcısı bu. Diyelim 5-6-7 evde, yani 5-6-7 gün evde olmazsanız bile eldiven sayesinde bu süreci sirkenin zarar görmeden atlatma ihtimali var. Tabii ki yine ısısı da önemli. Eldivenli durumdayken ilk günlerde çok fazla karbondioksit açığa çıkar. Siz evde olmadığınız için şişen parmakları sıra ile delip havasını alma imkanı olmadığı için eldiven böyle şişer ve atar. Bunu önlemek için de parmağını böyle bir tane iğne ile delip öyle bırakılıyor. Yani bu evden uzak olan kişiler için kolay bir yöntem. Ama evdeyseniz hani bu işleme gerek yok. Zaten her gün yine karıştırmak için eldiveni çıkartıyoruz biz. Yine aynen benim şu an yaptığım gibi. Alttan karıştırmıyorduk. Videonun başında söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bizim meyve oranımız şişemizin yarısından iki parmak yukarıda olacak. Çorba karıştırır gibi karıştırmıyoruz. Tekrar ediyorum. Kaşığımıza asla deterjan sürmüyoruz. Çok sıkmıyoruz. Bu da elma ve erikli olan karışımımız. Arkadaşlar. Zaten köpürme olaylarını görüyorsunuz arkadaşlar. Fermente olayımız çok güzel bir şekilde devam ediyor. Şimdi sadece meyvelerin en alta çökmesini bekleyeceğiz. Bu şişemizi eldivenle başladım diyerek arkadaşlar yine eldivenle devam ediyorum. Bakalım aradaki başka bir fark oluşacak mı? Kapaklarımızı bir tık açık bırakıyoruz diyoruz ama arkadaşlar çok da açık bırakmayalım. Çünkü sirke sinekleri kenardan içeriye sızma olayı yapmasınlar. Evet, dün eldivenimizi çıkarıp karıştırdığımız halde bugün yine eldivenimiz bize bay bay ediyor. Merhaba, selamlar diyor. Şimdi yine havasını alıp yukarıdan aşağı şöyle bir karıştırıyoruz. Çorba gibi karıştırmıyoruz.
Evde bulunduğum için benim için kapak en ideal arkadaşlar. Yine bakın çok sıkmıyoruz. Sadece bir tık açık bırakıyoruz. Her defasında söylemek istiyorum. Çünkü çok korkuyorum, inanır mısınız? Bir ihmal edilirse asit patlama şişeyi de patlatır. Her tarafta mahvolur. Bu eldiven olayını sadece bir merak üzerine, sadece bir fikir edinmek için yapıyorum arkadaşlar. Yoksa hani evden bir yere gidip de sirkemi evde yalnız bırakmıyorum. Eldivenimizi de taktık. Sadece bir tat olarak aynı mı olacaklar diyerek merakım o. O yüzden öyle denemek istedim. Elma sirkelerimizin arkadaşlar bir tanesi meyvelerimiz aşağıya çökmüş durumda. Şu an ben bunu posasından ayıracağım. Hatta videomuzun başında eldiven olayını sırf merakımdan dolayı da takip amaçlı yapmak istiyorum demiştim. Bakın ikisinin kurulumu da aynı. Fakat eldiven olayında elmalarımızın dibe çökme olayı daha geriden geliyor. Daha yavaş oluyor. O yüzden bu farkı da göstermiş oldum. Diğer iki gün sonra kurduğum elma sirkemizin de yavaş yavaş çökmeye başlamış. Bu da aynı şekilde. Şimdi meyvesi çöken sirkemizi süzüp posasından ayırıp şişemizi tekrar bir güzel bir şekilde yıkayıp dezenfekte edip tekrar şişemize alacağım. Sirkemizin arkadaşlar görüyorsanız eğer bakın üzerinde ince bir tabaka ana oluşumu başladı. Ama fakat biz o anayı alacağız arkadaşlar. Çünkü sirkemizin en az 8 hafta ve en fazla 12 hafta olması gerekiyor. Şu an ana için çok çok erken. Yani bizim sirkemizin suyunu kendi bölgesine almasın, emmesin. Bakın arkadaşlar kaşığın üzerinde iyice bir yakından göstereyim sizlere de. Şimdi bunu alıp atıyorum arkadaşlar. Süzgecimizi alıp süzdüm arkadaşlar. Bakın şişemizin dibinde birazcık tortu var. Onu da güzel bir şekilde şişemizi iyice güzel bir şekilde yıkayıp tekrar aldığımız sıvıyı, sirkemizi, posasından ayırdığımız sirkemizi tekrar şişemize dolduracağım.
Arkadaşlar bu ayırdığımız posayı tekrar başka bir şişeye koyarak ağzı açık 15 gün bekleterek, üzerine tabii ki su ekleyerek 15 gün beklettiğinizde bunu temizlik sirkesi olarak kullanabilirsiniz. Bu da aramıza bir videomuzun arasında küçük bir bilgi olarak kalsın. Diğer sirkelerimizi de bir kere daha karıştıralım. Onların da çökmesini bekleyeceğiz tabii ki. Hani sirke yapımı o kadar da zor değilmiş arkadaşlar. Gayet gerçekten yapımı kolaymış. Sadece bir yani dikkat ve önem istiyor, o kadar. Videomuzun başında arkadaşlar tahta kaşık diyerek söylemiştim ama sonradan edindiğim bilgiye göre çelik demir kaşık da kullanılabilirmiş. Güzel bir sterilize edildikten sonra tahta kaşık, sirkede kullandığımız tahta kaşıklarının temizliğini de karbonatlı suda yapıyoruz arkadaşlar. Deterjan asla kullanmıyoruz. Şişemizi güzel yıkadık arkadaşlar, kuruttuk. Sonra posasından ayırdığımız sirkemizi şişemize ekliyoruz. Bütün sirke kurumları aynıdır arkadaşlar. Yani şu meyveninki farklı, bu meyveninki farklı diye bir olay yok. Bütün sirke kurulumu, bütün meyvelerin sirke kurulumu aynıdır. Şimdi bunun üzerine güzel bir şekilde bir bez örtümüzü örtüyoruz. Kurulum tarihini tekrar arkadaşlar üzerine yazıyoruz. Sirkemizin üstünü örtüyoruz. Hava geçirgen bir oksijenle teması kesmesin. Hava geçirgen bir bezle kapatıyoruz. Ağzını bağladıktan sonra arkadaşlar şimdi hiç kımıldatmadan ana oluşumunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Güzel muhafaza edeceğimiz bir yere sirkemizi alıyoruz ve asla da kımıldatmıyoruz. Evet, 4 şişemizden olan elma sirkelerimizin birisini süzmüştük arkadaşlar. Şimdi bakın bunun da posası indi. Bunu da süzüyoruz. 2 gün önce kurduğum elma sirkesi bakın arkadaşlar eldivenli olan hala çökme yapmadı. Bu sirkemiz de yarına kadar tamamen iner. Yarın da bunu süzeriz. Dediğimiz gibi bir denememiz güzel oldu arkadaşlar. Hani evden uzak olanlar, çalışan arkadaşlar, hani her gün ilgilenemeyen arkadaşlar için eldivenli kapatma işlemi daha uygun. Şimdi biz bu elma sirkemizi süzelim, posasından ayıralım. Tel süzgeçte süzüp arkadaşlar iyice posasının içerisinde iyice bastırıyorum tahta kaşığımızla suyunu iyice süzdürmek için. Bu arada şişemizi yine güzel bir şekilde yıkadım. Sıcak suyla dezenfekte ettim. İçinin kurumasını bekliyorum.
Şişemizin içini kuruturken arkadaşlar 2 gündür de bunları karıştırmamıştım. Bir de bunları karıştıralım bu arada. Evet, yarın dediğim gibi yarın bunun da bütün posası aşağı iner. Bunu da aynı o süzgeçte süzdüğümüz gibi süzüp şöyle ağzını kapatalım. Bir tık açık bırakarak. Yine aynı üzerine bir temiz bezimizi örtüyoruz. Arkadaşlar kurulum ve süzme tarihini muhakkak sirkemizin üstüne not alıyoruz yine. Ve sirkemizin üzerine ağzını temiz bir örtüyle kapatıp diğer anasını oluşmasını beklediğimiz sirkelerimizin yanına alıyoruz ve hiç kımıldatmıyoruz. Bu iki sirkemiz için de aynı işlem yapılacak arkadaşlar. Onlar da aşağıya çöktükten sonra süzülecek. Ağızları kapatılıp kenara alınacak. Her sirkenin kurulumu aynı olduğunu söylemiştik arkadaşlar, fakat oluşumu farklıdır. Diğer elma sirkelerimiz çökerken ana yapmamıştı. Aynı kurduğumuz sirke meyvelerimiz çökmeden şu an ana oluşturdu. Bakın tertemiz hem de kefsiz. Bu durumda bu ana oluşturan sirkemizi hiç ellemiyoruz. Yani posasından ayırmıyoruz. Sirke anamız içerisine kendiliğinden bırak, hani kendisini alt tabaka içine bıraktığı zaman süzüp şişeleme işlemini yapacağız. Anamızı hiç sarsmıyoruz. Islanmaması gerekir. Islanan ana pasif olur. Bakın arkadaşlar, bu elmamız hani eldivenle yaptığımızda videomuzun başında da söylediğim gibi geç oluşumu olmaya başladı. Sirkemiz bayağı geç ilerliyor. Daha yeni bir çökme işlemi oldu. 2-3 güne kadar ancak kendisini bırakır. Bunların hepsinde bunu tabii ki bıraktığı an süzüp öyle ana oluşmasını alacağım. Ama dediğim gibi bu farklılığı da görmenizi istedim. Bunu hiç şu an posasından ayırmıyoruz. Anamızı hiç rahatsız etmiyoruz. Eldivenle yaptığım sirkenin meyvelerinin yarısı çöküp yarısı çökmeden anasını oluşturmaya başlamıştı. Meyveler anaya yapışık olduğu için kef yapabilir. Bu yüzden de üst tabaktaki meyve ile ana alınır, tekrar ana yapması için beklenirdi. Fakat ben sirke anası pırıl pırıl olduğu için denemek amaçlı almadım. Kef olursa alayım dedim. Buyurun bakın anamız pırıl pırıl, hiç kef olayı yok.
Kef oluşmadı. 10. haftasını doldurdu. Anamız kendiliğinden de düşmeye başladı. İlk etapta eldivenli sirkemizin oluşumun süresi hepsinden geç olduğu videomuzda gördünüz. Fakat sirke anası diğerlerinden erken düştü. 1-2 gün daha bekleyip posadan süzüp şişeleme işlemini yapacağım. Sirkemizin tamamen alkol, aseton, hastane odası gibi kokusundan arınması gerekiyor. Bundan da iyice emin olabilmek için 2-3 gün daha beklettikten sonra posasından ayırıp şişelere dolduracağım. Sirke anası tamamen düştü. Sizler de bakabilirsiniz her taraftan. Şimdi anamızı çıkartıp, parçalamadan çıkartıp süzüp şişeliyoruz. Parçalanmaması için dikkat ettim ama yine parçalandı. Daha önceden koyduğum alıç sirkemin içerisine koyuyorum sirke anamızı. Güzel bir şekilde süzdük, şişelere doldurduk, ağzını sıkıca kapattık. Üzerine de hem kurulum hem de oluşum zamanlarının tarihlerini attık. Şimdi diğer elma sirkelerimize bakalım. Bu sirkelerimiz de 3 ayını doldurdu. 8 haftadan sonra anası düşmeyen sirkelerimize koku testi yapıyoruz. Alkol, aseton ve ilaç odası gibi koku olmayacak. Keskin kokusu olması gerekiyor. pH değerlerini ölçen aletler var. İsteyenler onlardan da alabilir. Benim bu iki sirkemin güzelce kokusu şu an keskin bir şekilde, alkol kokusu ve ilaç kokusu tamamen gitmiş bir durumda. Şimdi bunların ikisini güzel bir şekilde anasını alarak şişeliyorum. Meyvesi çökerken anasını oluşturmuştu bu sirkemizde. Anasının düşmesini beklerken anamız sirkemizin suyunun hepsini içmiş. Bunda sirke kalmadı diye atmıyoruz. Bunu da temiz bir bezin içerisinde iyice süzüyoruz. Meyvenin içerisindeki sirkeyi çıkartıyoruz. Analarımızda oluşan sirke analarımızda atmıyoruz. Bunlardan güzel bir krem yapacağız. Videoları da takip etmenizi istiyorum, rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu sirkemizi de süzelim bakalım ondan ne kadar sirke çıkartacağız. Bütün sirkelerimizi süzdük. İşlemimiz tamam. Suyu hiç kalmayan sirkemizden de, kavanozdan da arkadaşlar bu iki tane çıktı. Yarım litre.
çıktı. Elma sirkesinin faydaları da Avrupa'da ilaç olarak kullanılır. Elma sirkesinin faydaları da saymakla bitmez. Cildi güzelleştirir, üst solunum yolları enfeksiyonlarına şifadır. Doğal kireç sökücüdür, kabızlığı giderir. Elma sirkesi zayıflatır, sivilce, akne tedavisinde, diş ve ağız sağlığında kan şekeri kontrolünü sağlar. Enfeksiyon tedavisinde kandaki kolesterolü düşürür. Doğal bulaşık makinesi deterjanıdır. Bir sirke öykümüzün de sonuna geldik. Bol şifalı günler dileriz. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.